Herkese merhaba. Bugün bir antrenman günümü çekmeye çalışacağım. Yüzme antrenman günümü çekeceğim. Şimdi evden çıktım. Kişisel aracım Citroen Ami ile havuza doğru gidiyorum. Havuzda falan böyle çekimlere devam ederim. Hani nasıl antrenman yapıyorum, antrenmanımın içeriğinde ne var? Biraz da bilgilendirici bir video olur. Hani nabız zonlarını, hangi saati kullanıyorum, ekipmanlarım ne falan bahsederim size bir. Gözlük seçimi, bone seçimi falan bunlardan bahsediyor olurum ki akıllı environment da var. Onlardan da bahsederim. Şimdi görüşürüz. Hop. Şimdi trafiğin müsait olduğu bir alanda tekrar çekime başladım. Havuza geldim, yaklaştım. Bu arada ben Eskişehir Büyükşehir Belediyesi yani Spor Kulübü'nde yüzüyorum. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü böyle büyük bir oluşum. İçinde bir sürü branş var. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde işte Mehmet Bayrak bizim baş antrenörümüz. Kendisi milli takımda baş antrenörü. O takım içerisinde işte Alper Toprak yine ikinci antrenörümüz. Alper Toprak'la beraber yapıyorum ben idmanlarımı genelde. Kent Park Yüzme Havuzu'nda Paralimpik yüzme takımı altında yapıyorum idmanları. Kendim zaten paralimpik yüzücüyüm. Bir ara rahatsızlığımdan da ortopedi, aslında nörolojik rahatsızlığımdan yani işte kendini gösterdiği şeyi ortopedik engel olarak geçiyor. Kendim de şey yapıyor olurum. Böyle açıklıyor olurum. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin havuzu bir kısa kulvar. Şimdi iki tip havuz var. Aslında bir sürü tip havuz var. Spor anlamında. Kısa kulvarlar 25 metre oluyor. Long course yani short course diyoruz kısa kulvara. Long course dediğimiz havuzlar da 50 metre oluyor. Şimdi yarı olimpik diye bir tabir var. Yarı olimpik diye bir şey olmaz. Yani olimpiyatın zaten standartları var. Aslında hani bu konuda böyle çok ayrıntılı işlememiz gereken bir şey. Olimpiyat standartları da belirlediği şeyler biraz farklı. Örnek veriyorum, bir olimpiyat standardındaki olimpiyat yarışı yüzülebilecek standarttaki havuzda çift tribün olmasını bekliyoruz. İşte böyle bir sürü bir sürü şey var. El zaten şeydir, long course'tur hani yarışlar. Ama short course yani kısa kulvar yarışları da var, uzun kulvar yarışları da var. Emre Sakçı kısa kulvarda yanılmıyorsam rekor kırdığı kurbağada milli yüzücümüz. Bu arada ben milli değilim ama şey hani ortalama bir Anadolu takımının iyi topçusu olur ya. Benim paralimpik geçmişim de öyle açıkçası. Bunun da böyle sebeplerini ayrıntılı şey yaparım. Hani kariyer olarak iyiyim fakat en iyisi değilim. Bunun işte Engelimle olan sebepleri var. Bir de şey var, yani örnek veriyorum. Antrenman programımı anlatacağım. İşte programla alakalı durumlar var. Yani bir yandan seçim, bir yandan zorunluluk gibi düşünebilirsiniz. Şimdi havuza doğru girelim. Havuzun içinde de çekim yapıyor olurum. Şimdi havuza geldim. Ya burası bayağı gürültülü. Muhtemelen ses patlıyordur. Daha henüz mikrofonla edinmedim. Şu an havuz güvertesindeyim. Birkaç ısınma hareketi yapacağım. İşte quad'ımı falan açacağım. Dün kanoya çıktık. Kanoyu indirip çıkartırken falan bayağı zorladım açıkçası. Yani öyle outdoor aktivitelerde bütün vücudu zorlamak durumunda kalıyorsunuz. Şöyle küçük havuzda göstereyim. Burası kısa kulvar bir havuz. Ve şöyle hani en az 10 milli sporcu çıkarmıştır. Girişte böyle şeyleri var. Resimleri var. O zaman ısınmaya başlayayım. Şimdi çok küçük bir antrenmanımdan bahsedeyim. Buradaki sesi tekrar şey yapmam gerekebilir. Çünkü emin değilim sesten. Ben genelde 1 saat ile 40 dakika arası idman yapıyorum. Çünkü ya benim nörolojik bir rahatsızlığım var. Kaslarım ve nörolojik sistemimi çok doğru yormam gerekiyor. Yoksa buradaki yıkımı tedavi edemiyorum. Rejenere edemiyorum. Ondan mütevellit yaptığım idmanları buna göre kendim tasarlıyorum. Fakat şey var, bazı yüklenme mevsimlerinde işte supplementlerle, özel metodlarla bu süreyi kısaltabiliyorum. İşte yarış mevsimlerinde falan. Şimdi kendim yarışta yani antrenmanlarımı track etmek için Garmin Venu 2 kullanıyorum. Çok memnunum. Sudaki kapasitesi gayet iyi şey olarak, istatistiki olarak. Çok güzel kol sayıyor. Mesafeyi bence iyi hesaplıyor. Ve yani şarjı falan iyi gidiyor. Zaten ayrıntılı onlardan bahsederim ama yüzmede gayet memnunum. Venu 2 Garmin. Burada benim en çok dikkate aldığım istatistik işte kaç dakika aerobik bölgede kaldım, kaç dakika anaerobik bölgede kaldım, ne kadar ısındım. Bunlar çok önemli. Bunların hepsinden de antrenman sonunda grafikli olarak bahsedeceğim. Hani nerede ne kadar kalırsanız bunun size dönüşü ne olur falan gibi. Tabii ki bir sürü parametre var başka. Ama anaerobik bölgede kaldığınız zaman kendinizi gelişim zonuna atıyorsunuz. Burada tabii bir sürü fakat var. İdman yoğunluğunuz, hani idmandan ne beklediniz? Bunların hepsi çok önemli.
Şimdi ufak ufak ben de suya gireceğim. Şimdi idmanı bitirdim. Yaklaşık işte 45 dakika falan yüzdüm. Dediğim gibi ya kaslarımı ve nörolojik sistemimi çok iyi takip etmem gerekiyor idman yaparken. Bu çıkartabileceğim bir idman. Koruma idmanı daha çok. İşte Temmuz'da Türkiye Şampiyonası var. Türkiye Kupası var aslında. Muhtemelen yarıştan 2 ay önce sert idmanlara başlarım. Daha recovery gereken idmanlara başlarım. Şimdilik bu kadar. Selamlar. Şimdi idmanı bitirdim. Eve geldim. Dila ile yemek yiyeceğiz. İstatistikleri paylaşmak istedim. Şimdi böyle sağa falan koyarız onu editte. Ya açıkçası hafif bir idman olmuş. Çoğunlukla aerobik bölgede kaldığım, daha mevcudu korumaya yönelik bir idman olmuş açıkçası. İstatistikleri paylaşırım. Böyle ilerleyen zamanlarda onların çok daha ayrıntılı enerji dönüşümlü versiyonlarını da çekerim. İyi geceler. Bye bye.